Vay Aysel Hanım, ben tek kaldım, neden? Vay Allah.
Allah rahmet ede. Mekan cennet ola. Ne dek, bu kadarmış ömrü. Çok ağlama, çok üzülme de, elə çok sen seni telef etme.
Kız anam, öyle deme. Çok iyi herifti. Vallahi bir dedik gibi iki etmedi. Çok severdi beni. Yemeklerime yardım edirdi.
Maşallah.
Kız anam, o değil. Altın diler fiyatları yükselmiş.
Çok, çok yükselmiş vallahi.
O yana.
Bir çeyrek 10 bin lira olmuş.
O herif almıştı. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Allah var ya, ben ne edeceğim?
şey, Sağlam yere koy.
Ay, vallahi evet, Aysel Hanım.
Kasap yere sakla, kimse görmüyor.
Mahallede ne kadar it kopuk varsa şimdi benim peşime düşecek. Vallahi peşime düşecek.
He, sen de güzel karısın.
kız anam, o Sılbiye yeni karı almış dediler, doğru?
Almıştır.
Hakikaten.
O biraz oynaktı.
Ha. No.